Ne oldu, nasılmış annen?
Midesi falan kötü olmuş biraz. Akif amca eve bırakacakmış.
Hayda. Ya zehirlenmiş falan olmasın kadın.
Ha yok ya, zehirlenme falan değil. Üşütmüş biraz yani. Bana öyle dedi kendisi.
İyi bari.
Neyse o zaman servisimizi açıyorum ki yemek yiyelim, keyiflenelim, kafamız dağılsın yani, ne yapalım? Kısır da ben yaptım bu arada. Tadına da bakarsın umarım.
Ciddi misin sen ya?
Hı hı.
Ya ben bayılırım böyle güzel yemek yapan insanlara. Gerçekten imreniyorum yani.
Asiye de çok güzel yemek yapar. Sevgilim sen hangisini yaptın? Söyle önce ondan başlayayım.
Ben bir şey yapmadım.
Hadi ya. Olsun ama yapsaydın kesin çok güzel yapardın.
Aynen, kesin. Ya Atakul, sen acaba şansını çok fazla zorlamasan mı artık ha? Acaba bir rahat mı bıraksan kızı diyorum ha? Hayır yani kızı da nasıl kızdırdın bilmiyorum ama bence sen yastığa başını koy. Duanı etmeye başla. Uyuyunca geçer inşallah diye belki kabul olur. Hem bak zeytinyağlıları da bayağı güzel gözüküyor. Sen seversin. Hadi gel.
Ömer bir şey soracağım. Ayla Hanım bize bir şey söylemeyecek miydi?
Kızım barkovizyon dedi ya.
Ya hayır. Yani sanki başka bir şey söyleyecekmiş gibi geldi bana.
Ne gibi?
Yani bilmiyorum ne olduğunu ama sanki ikimizeymiş gibi.
Yani o kadınla çok bir alakamız yok. Bize ne söyleyebilir ki?
Yani.
Bakın kısır almayan görmeyeceğim. Herkes bu kısırdan yiyecek. Anne servis açtık, siz de gelin. Sevgimi de kattım bu arada.
Herkesin sevgilisi var yanında ya.
Kız hangisi sen yaptın?
Yeni sevgililer galiba.
Nereden anladın?
Ben anlarım ya.
Asiyem, ağzını bıçak açmıyor. İyi misin?
İyiyim.
Emin misin?
Doruk.
Kızım vallahi ben sizi anlamıyorum ya. Ne güzel yan yanasınız, berabersiniz. Bak mesela örnek al beni. Örnek al. Bak benimki nerede? Ta Almanya'da. Ulaşabiliyor muyum? Hayır. Hasretten yanıp tutuşuyorum ama size bakın bir de. Ayıp.
İyi akşamlar.
Aa, heyecan yap. İyi misin lan? Değil herhalde. Hoş geldin Süsi'cim. <laughs> Telaş yaptı bizim çocuk, kusura bakma.
Gel gel otur.
Geleyim şöyle.
Ne yapıyorsunuz?
Sana soruyor herhalde.
İyi, ne olsun. Sen?
Ya iyiyim ben de. Evde oturuyordum, Oğulcan da gel Almanca çalışalım deyince çok geçe kalmayayım dedim.
Ha, Almanca çalışacağız ya beraber. O yüzden çağırdım.
Korkma Ömerciğim, sadece Almanca dersi için geldim. Başka bir şey yok yani.
Yok canım, niye korkayım? Bu süsün püsün de zaten Almanlara saygıdan.
Bir şey mi dedin?
Allah zihin açıklığı versin dedim ya, bir şey demedim.
Fadırım?
Oğlum. Bak çekim çekim dedin. Erkenden beni eve getirttin. Asker ettin beni burada. Neredesin sen ya?
Ya ben unutmuşum ya. Ben tamamıyla aklımdan çıkmış gitmiş ya. Reklam vardı değil mi? Ben seni yalnız bıraktım. Ben o zaman 5 dakikaya koşup geliyorum.
Oğlum nasıl unuttun ya? Nasıl unuttun? Daha bir saat önce berberden konuşmadık mı seninle?
Fadırım aklım başımda benim. Benim aklım başımda mı 2-3 haftadır? Gerçek unutmuşum ya. Kusura ben 5 dakikaya geliyorum. Zıplıyorum hemen koşuyorum.
Oğlum kızı Almanca diye çağırdın. Nereye gidiyorsun şimdi?
Kuzicim reklam çekimi var. Ben söylemedim mi zaten sana?
Oğulcan öyle bir şey söylemedin. Çağırdın işte Almanca dersi için. Gel otur çalışalım.
Kızım zaten gene her buluştuğumuzda iki kelime iki kelime nereye kadar gidecek ki böyle?
Oğulcan o zaman ezberleyip gel, tamam mı? Bir çalışıp gel derslerimize yani.
İhli bir ta anladık. Sensi bitti yani orada.
Ya benim de Berk'le buluşmam vardı. Ben de Berk'le buluşayım.
Ben de Emel'e bakayım o zaman. Yengem yorulmuştur.
Ya siz delirdiniz mi? Ben ne yapacağım burada tek başıma?
Tek başına mı?
Öküz, öküzsün ama kabul et. Yani kızcağız ne güne duruyor burada? He?
Ya ben hani müşteri falan gelirse diye şey diyorum.
Yani o zaman beraber arkadaş arkadaş taşır kalırsın değil mi Süsücüğüm?
Yani siz ısrar ediyorsunuz diye kalırım. Ne yapayım, boşu boşuna gelmiş olmayayım.
Süper. O zaman size iyi barış. Çalış. Aybike al beni götür.
Görüyor musun? 5 dakikada tufaya getirirler bizi. Baş başa kaldık.
Çok istemiyorsan gidebilirim. Ya, sorun değil.
Ay, yok tamam o kadar da değil. Ama bir tuhaf oldu yani.
Yani evet tuhaf.
Otur. Evet.
Bir şey içer misin?
Kahve yaparsan içerim.
Yaparım.
İçerim.
Nasıl olsun?
Sade.
Yapayım o zaman.
Ben de geleyim bari yani ne yapayım burada tek?
Gel. Fallardan mı medet umuyorsun artık?
Yok. Öylesine bakıyorum işte.
Ne diyor?
<clears throat> Bir bakayım. Biraz anlarım. Çok uzak düştüğüm biriyle aramdaki buzlar eriyor gibi. Sanki böyle eskisi kadar yakın olacakmışız da tekrar bahar olacak. Çiçekler açacak ve her şey çok güzel olacakmış gibi. Yani sanki öyle. Öyle.
Öyle diyorsun. Peki orada aldatılan, sırtından hançerlenen birini görüyor musun?
Hayır gözükmüyor çünkü öyle biri yok benim falımda. Gerçek hayatta da kimseyi hançerlemedim.
Emin misin? Bir de ben bakayım. Bak açar açmaz gözüküyor burada aldatılan, sırtından hançerlenen bir çocuk var. Baş harfi de Ömer.
Başlıyoruz yine.
Hançerin adı da Sarp.
Saçmalıyorsun bence.
İşine gelmeyince öyle oluyor değil mi?
Olmayacak değil mi? Hiçbir zaman atlatamayacağız bunu.
Beni Sarp'la aldatmanı mantıklı bir şekilde açıklamadığın sürece olmayacak Süsen. Çok istesem de olmayacak.
Geç oldu ben. Ben kalkayım o zaman. Hoşça kal.